Merhaba sevgili yengeç burçları, yükselen ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için yine duyman gereken mesajlar ne bakalım arkadaşlar. Yengeç burçlarını neler bekliyor olabilir? Evet, şimdi saflık diyor burada sevgili yengeç burçları. Aslında tek boynuzlu at saflık. Evet, böyle bir peri masalı, böyle bir mucizeler bunu anlatır. Bir bakalım yengeç burçları için. Şöyle. Çünkü o el değmemiştir. Çünkü bulunması çok zordur. Çünkü sadece masallarda yaşar. Anlatabildim mi? Değişik bir türdür. Böyle bir enerji. Ve değnek kralı, tılsım altılısı. Büyük Arkana Aziz kartı. Şimdi bu tabii ki eğitim hayatın varsa, eğitim hayatın devam ediyorsa tabii ki bununla ilgili olabilir arkadaşlar ama özellikle ciddi ilişkiler, evlilik ya da otorite konumundaki öğretici ya da pozisyondaki kişiler, hocalar, belki devlet daireleri, bu tarz bir konuyla ilgili ama özellikle partner ya da partner adayı ile ilgili şöyle olabilir. Ciddi ilişkilerle ilgili olabilir arkadaşlar. Bak burada bir aziz var, tamam mı? Ve bu konu senin senaryonun hangisini temsil ediyorsa olursa olsun, çünkü değişebilir. Burada sanki yani nasıl söyleyeyim, iyi niyetli bir şekilde evrene gönderdiğin bir enerji, tamam mı? Gerçekten isteyerek ama bütün kalben, böyle bütün temiz enerjilerinle sanki istediğin bir şey sana geliyor gibi gözüküyor. Çok güzel bir evlilik mi hayal ediyorsun? Bu gelebilir. Eğitim hayatına ilgili gerçekten de bir önemli bir fırsatı mı yakalamak istiyorsun kalben? Bu sana gelebilir. Sanki böyle bir süreç olacak gibi. Evren tarafından bu enerjiyle, bu konuyla ilgili sanki ödüllendirileceğin, çok güzel bir hediyenin, belki de biraz mucizevi gibi gözüken bir hediyenin sanki sana sunulacağı bir dönem gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Hemen Azize bir kart alalım. Yengeç burçları için. Tılsım üçlüsü. Mesela şöyle işte eğitim hayatına ilgili diyorum ya, çok güzel bir şey sana. Bak iki resmin benzerliğine bakın. İki tane çocuk var, yani iki tane figür var. Bir de tepelerinde bir tane adam var. Bir erkek figürü var. Bu sanki mesela, hatta şöyle düşün, atalar dedelerle ilgili olabilir. İş kurmak istiyorsundur. Para ihtiyacın vardır. Annem baban çıkarıp verir. Bak anlatabildim mi? Ya da dediğim gibi çok güzel partner adayın vardır. Çok güzel bir teklif alabilirsin. Partnerin vardır. İlişkinin bir üst aşamaya çıkması.
Ortaklaşa bir ilişki, ortaklaşa bir işbirliği, karşılıklı alma verme dengesinin olduğu ve bu ilişkiden çok güzel bir şekilde yarar sağladığın bir şeyi, etkiyi yaşayabilirsin önümüzdeki günlerde. Sanki dediğim gibi bir şeyi çok istiyorsun, artık sanki hak etmişsin tırnak içerisinde bütün masumiyetinle ve saflığınla ve sanki evren sana bunu hediye olarak sunuyor gibi gözüküyor. Evren seninle işbirliği içerisinde gibi gözüküyor. Hedeflerine ya da çok arzu ettiğin bir şeye varabilmekle ilgili. Evet, çok büyük bir arzu duyuyorsun bu şeye ama çok iyi niyetlerle ve saf bir enerjiyle ve bu sana sanki sunulacak. Ya bu yolda çok güzel destekler alacaksın, çok güzel hediyeler alacak gibi gözüküyorsun sevgili yengeç burçları. Allah! İkinci kartımız mutluluk diyor. Aa, çok güzel ya. Büyük arkana deli. Aa, kupa altılısı. Ya seni çok mutlu edecek bir takım gelişmeler olacak. Hatta geçmişinden birinin gelip dönme ihtimali var. Uzun zamandır görüşmediğin biriyle tekrar görüşebilme ihtimalin var. Çocuğun varsa çocuklarınla ilgili çok güzel bir gelişme olabilir. Yeni kapılar açılabilir. Çocuk sahibi olmak istiyorsan yine aynı şekilde. Sanki öyle bir kapı açılıyor ki bu konu geçmişsel bağlantısı olan bir enerji. Kiminiz için ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz biriyle ilgili, kiminiz için çocukluk hayalinizle ilgili sanki. Ve bununla ilgili çok büyük, önemli bir kapı açılıyor sanki sevgili yengeç burçları. Anlatabildim mi? Çok böyle sıfırdan yepyeni bir başlangıç, bir fırsat var gibi gözüküyor. Ve bu başlangıç seni çok mutlu edecek gibi gözüküyor. Diyorum ya, geçmişinden özlediğin birine mesela çat kapı gelmesi gibi düşün. Bakar mısın ya? Kupa onlusu. Valla sen çok mutlu gözüküyorsun sevgili yengeçler. Gönlünün bir süredir dilediği, arzu ettiği, gerçekten ruhsal anlamda senin açından çok önemli olan bir şey sanki gerçekleşiyor. Bununla ilgili şöyle düşün mesela, diyorum ya, çocuk sahibi olmak istiyorsan olabildiğini görebilirsin önümüzdeki günlerde. Çocuğun varsa onunla ilgili çok böyle mesela bir okula yazdırmak istiyorsundur, yer yoktur. Oradan o yer açılır. Bunu öğrenebilirsin. Her halükarda seni çok mutlu edecek, bakar mısın? Duygusal anlamda bir birleşme, bir kavuşum, bir birleşmeyle ilgili olma olasılığı yüksek. Yani bir kişiyle ilgili olma olasılığı yüksek ama o şeye sonunda kavuşabilmekle ilgili sonuç itibariyle çok büyük bir mutluluk var arkadaşlar. Kupa altılısına bir kart alalım sevgili yengeçler. Çok iyi ya. Bakar mısın ya? Sanki yağmur bitmiş, bir fırsat açılmış önünde ve o çok istediğin şeyle ilgili bir kavuşum ve al sana bir mutluluk. Böyle bir şey sanki.
Büyük Arkana İmparator. Bak bu gerçekten anne baba çocuk durumu, sahip olmak, bunlarla ilgili hedefler, bunlarla ilgili ilişkilerle ilgili olabilmekle birlikte arkadaşlar sanki o işte ister çocukluk hayali olsun, ister geçmişten bir ilişki olsun, ona sahip olabilmek, onu elinde tutabilmek, onunla ilgili kontrolü ele geçirebilmek, dağılmışlık bir enerji durum varsa ya da bir çocukluk hayalini gerçekleştirmek, bunlarla ilgili çok çok güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Onu sanki elde edeceksin ve tahtında oturacaksın ve bak dediğim gibi kupa onlusu kartıyla da birlikte bir gökkuşağı, bir mutluluk enerjisi var arkadaşlar. Çok önemli bir çocukluk hayalinin peşinden koşabilirsin, örnek veriyorum, ve bunu elde edebilirsin. Dediğim gibi geçmişinden birinin evet gelme olasılığı var. Bir kavuşum durumu söz konusu olabilir. Her halükarda ister bu bir kişi olsun, istersen bir durum olsun. Bununla ilgili gün sonunda yeni bir fırsat ve bir kavuşum, tamamlanma var gibi gözüküyor. Yani bu şey gibi düşünme. Bugün var yarın yok bir fırsat değil. Ondan sonra riskli gibi belki de gözüküyor ama hayır, uçurumdan düşmeyeceksin, kupa onlusu var. Mutlu son belki riskli gibi gözüküyor olsa bile mutlu sonla bitecek. Böyle bir mutluluk var, kontrol sahibi oldun. Bak en olgun enerji eğer imparatorsa tarot destesinde, en saf ve çocuk enerjide büyük arkana budaladır. Sanki güzel bir yeni bir şey oluyor ama bu aynı zamanda olgunlaşıyor. Yarım kalmıyor ya da sana zarar vermiyor. Uçurumdan düşmüyorsun. Böyle bir mutluluk var sevgili yengeç burçları hayatında. Üçüncü sıraya bakalım, büyüme diyor. Tılsım dokuzlusu. Büyük arkan, ay büyük arkana, şu değnek onlusu. Büyük arkana Azize. Şimdi burada evet bir konuyla ilgili bir stresli bir enerjim var gibi. Kendini baskı, yük, stres altında hissediyor olabilirsin ve rahatlamaya gerçekten ihtiyacın olduğu bir şey. Sanki o baskılardan ve yükten ilerleyemiyorsun, genişleyemiyorsun, büyüyemiyorsun. Altında sanki ezildikçe ezilmişsin. Rahat nefes alamıyorsun sanki. Böyle bir enerjiyle ilgili arkadaşlar. Mesela kendi evine çıkmak istiyorsun. Bir türlü işin olmadığı, iş bulamadığın için kendi evine çıkamıyorsun. Böyle bir süreç sanki arkadaşlar. Azize'ye bir kart alalım. Yüksek Rahibe'ye.
Değnek dokuzlusu. Bak 9 ve 10 sayıları önemli. Sanki şey gibi var. Bir bağımsızlığını ilan etmek istiyorsun bir şeyden ama sanki bir türlü edemiyorsun gibi bir savaşman gereken bir durum var gibi burada sevgili yengeçler. Gerçekten bir davan, hukuki bir sürecin varsa bunlarla ilgili gerçekten olabilir. Ne bileyim artık büyüdüm ben, ailece üstüme gelmeyin, ben bir bireyim dediğin belki bir durum olabilir. Sanki burada bir kısıtlanmışlık duygusu var. Sanki bir şeylere karşı kendini koruman gerekiyor. Sanki kendini hem kendine hem çevrene ya da büyüdüğünü ispatlaman gerekiyor. Ya da işte o sıkışmışlık enerjisinden o çıkıp sanki genişlemen ve büyümen gerekiyor ama sanki her şey üstüne geliyor ya da özgürlüğün kısıtlanıyor. Böyle bir sanki bir mücadelem var gibi gözüküyor sevgili yengeç burçları. Değnek onlusuna bir kart alalım. Sanki bir özgürleşmek ya da oh be ferahladım, hani çok şükür bitti. Bak bu da senin üstündeki yükleri kaldırır ve seni genişletir, büyütür. Böyle bir şey. İşin vardır mesela, işini büyütmek istiyorsundur, kendi işin vardır ama zorlanıyorsundur. Piyasa, şartlar vesaire diyorsundur. Böyle bir enerji arkadaşlar. Büyük Arkana Kule. Bak o geliyor sana. Önümüzdeki günlerde içten içe bilecek ve göreceksin ki bu yükten kurtulacaksın. Bunun emarelerini göreceksin sanki sevgili yengeç burçları. Az kaldı inanıyorum. Vardır ya böyle. Ve belki de bu inanç da biraz senin hayatına bu enerjiyi çekebilir. Ama hani baktığımız zaman bunun farkına varacaksın ya. Evren bir şekilde sana içgüdüler, rüyalar ve sezgilerle az kaldı yengeç burcu diyecek. Sen buradan bir şekilde bu yükten kurtulacaksın diyecek. Ve yanılmıyor olacaksın sevgili yengeç burçları. Gerçekten de burada ani bir şekilde önemli hızlı gelişmelerle birlikte üstündeki yükten kurtulma, duvarları yıkma, sınırların aşılması, anlatabildim mi? Böyle bir süreç sanki gerçek anlamda gelebilir. Seni bağımsızlığa ulaştıracak şekilde sevgili yengeçler. Kiminiz için bu özellikle büyümek istiyorsundur, kısıtlayıcı enerjilere belki tavır koyamıyorsundur ve nerede nasıl davranman gerektiğini bilmiyorsundur. Bir türlü karar veremiyorsundur belki. Bir şekilde mesela anne baba ben büyüdüm artık deyip karşılarına geçemiyorsundur. Sadece bir örnek. İşte yine önümüzdeki günlerde de çok ani bir değişim olacak gibi gözüküyor. Bir çalkantı, bir silkeleniş olacak gibi sevgili yengeçler ve bu seni büyütecek. Bu seni bağımsız kılacak. Bu seni geliştirecek. Ve şu kendini savunmaya çalışan vesaire o değnek dokuzlusundan şu dokuzluya doğru geçeceksin. Bir büyüme geliyor. Sancılı belki de bir büyüme süreci. Ama bir bakmışsın çiçek açmışsın. Böyle bir süreç sanki sevgili yengeçler. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Bak rüyaları tezahür ettirmek.
Ay, bir de senin kartın çıktı üstüne üstlük. Büyük Arkana Savaş Arabası. Burada bir hayal var, burada bir amaç var, burada bir hedef var ve belki evet bir savaş meydanı ama bu gerçekleşecek arkadaşlar. Ummuyor olabilirsin ama inan çok önemli bir hedefin gerçekleşecek. Sakın vazgeçme, sakın umutsuzluğa kapılma ya da şöyle bir enerji olabilir. Yolda sıkılma gibi, üf, aman bu durum çok uzadı, sıkıldım ben deyip sakın vazgeçme diyor, tamam mı? Sen o hedefe varacaksın, o rüyaya varacaksın, hedefine varacaksın, kendini gerçekleştireceksin diyor. Ama sıkılmak, geri vites, bunlardan aman kaçın çünkü sen oraya varacaksın diyor sevgili yengeç burçları. Büyük Arkana Ay, zaman zaman o hedeften vazgeçsem mi? Zaman zaman ulaşamayacağım galiba. Zaman zaman belki de çok büyük bir hayal. Hani anlatabildim mi? Motivasyonun düşme olasılığı var ama diyor sakın ondan vazgeçme. Vazgeçmediğin takdirde eninde sonunda bunu gerçekleştireceksin diyor sevgili yengeç burçları. Ay'a bir kart alacağım. Kapalı geldiği için almıyorum. Bak, kılıç dokuzusu. Gece ve gece enerjisi. Görüyor musun? Geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu, endişeler yaşıyor olabilirsin ama ben şöyle düşünüyorum sevgili yengeçler. Bu konu her neyle ilgili bir hedef ya da varmak istediğin yerse, bir hayal, rüyaysa bununla arandaki tek engel sensin. Ve burada önümüzdeki günlerde zaman zaman bir takım belki de gereksiz korkulara ya da yetersizlik duygularına kapılma olasılığın var. Bir an önce bu ruh halinden çık diyor sevgili yengeç burçları. Çıkmanla birlikte aslında onu elde ettiğine sen de şahit olacaksın. Ama şu duygu seni biraz meşgul edebilir önümüzdeki günlerde. Transmütasyon diyor. Bakalım. Anka kuşu. Çok güzel. Tılsım kraliçesi. Kupa şövalyesi. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili yeniden canlanma, yeniden inançlı bir pozisyona geçme, yeniden heveslenme, yeniden bardağın dolu tarafına bakma gibi bir süreç yaşanabilir gibi. Çünkü burada sanki beklediğim bir şey gerçekleşecek senin sevgili yengeç burçları, iş, para, eğitim, kariyerle ilgili. Sen de oley o cevap geldi, oley o şey geçti, gelişti. Şimdi hayata olumlu bakabilirim. Böyle hani uçuş uçuş, anlatabildim mi? Kırlarda koşuyormuşsun gibi bir pozisyona doğru ilerleyebilirsin. Özellikle sanki bekleme süreci bitiyor gibi gözüküyor. İş, para, eğitim, kariyerle ilgili ve bir şeyle ilgili sanki bir anka kuşu, işte işten çıkarılmışsındır. Yeni iş bulmayı bekliyorsundur. İşte o yeni işi bulabilirsin. Anlatabildim mi? Böyle bir süreç sanki gerçekleşebilir gibi sevgili yengeçler. Kupa şövalyesine bir kart alalım.
Kupa yedilisi. Bak 7 sayısı önemli. Sanki böyle hayallerinle tekrardan barışacağın bir süreç olacak. Ben aşağıdaki sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum bunun arkadaşlar. Su ruhu, iki tane su, su ve su var burada. Bak burada bir umutsuzluk, beklentiler var ve sanki karşılanmıyor ve yine 7, 7, 7. Sanki iş, para, eğitim, kariyerle ilgili. Evet şu an için fırsatlar kaçtı, üf, işte olmayacak galiba, uğraşmaya değmeyecek galiba gibi düşünüyor olabilirsin. Ama buraya çok büyük bir küllerinden doğma enerjisi gelecek sevgili yengeçler. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.